Eşe, dosta, yandaşa milyonları dağıt ama geçinemeyen vatandaşa gelince sabır. Eve ekmek götüremiyorum diyen dar gelirliye gelince askıda ekmek kampanyası. Böyle bir vicdansızlık olur mu? Aziz milletim, askıda ekmek uygulaması zaten geleneğimizde olan bir uygulama. Ama öyle ortalık yerde parti logolu askı yaptırarak değil, fırında usturupluca yapılan bir uygulama. Bunlar artık milletimize o kadar yabancılaşmış ki askıda ekmeği bile düzgün yapamıyorlar. Ancak asıl dikkat edilmesi gereken gerçek şu: hem ekonomi uçuyor deyip hem de askıda ekmek kampanyası başlatıyorsanız biriniz yalan söylüyor demektir. Ya uçuyoruz diyen yalan söylüyor ya da sabır diyen yalan söylüyor, ya bu damat bakan çok iyi onunla gurur duyuyoruz diyen yalan söylüyor ya da askıda ekmek kampanyası başlatıyoruz diyen yalan söylüyor. Ne var ki yalanlar artık dikiş tutmuyor. Milletimiz o yalanı bizzat yaşayarak görüyor. Değerli milletvekilleri, biliyorsunuz Sayın Erdoğan müjdelerini hep sıkıştığı anlara saklar. Nitekim cumartesi günü geminin güvertesine çıktı ve seksen beş milyar metreküplük yeni bir doğal gaz keşfinin müjdesini verdi. Biz Türkiye'nin bir metreküp kaynak bulmasından bile mutlu oluruz. Milletimizin yararına olan her keşfi sevinçle karşılarız. Ama artık sıktı be kardeşim. Sıkıştıkça gaz bulup zor durumdaki vatandaşın kendinizce gazını almaya çalışmanız artık sıktı. Havalar soğuyor. Millet daha fazla doğal gaz yakmaya başlayacak. Bir yandan doğal gaz bulduk diye caka satıyorsunuz. Diğer yandan fatura zam, faturalara zammı bindiriyorsunuz. Milletin umutlarıyla oynamayın artık. Millet sizden doğal gaz faturasına çözüm istiyor. Siz anca gemi üzerinden poz veriyorsunuz. Hayaller doğal gazla zengin olmuş Türkiye, gerçekler askıda ekmek kampanyası. Değerli dava arkadaşlarım, Türkiye'nin gençlerin ihtiyaçlarına dair plan ve projelere ihtiyacı var. İşsizlerimize, geçik, geçim sıkıntısı çeken vatandaşlarımıza dair çözümlere ihtiyacı var. Ama bunları umursamayan iktidar kaynaklarımızı eşi dostu ihya etmek için harcamaya devam ediyor. Milletin parasını saçıp savurmaya devam ediyor.
Bakın, geçtiğimiz cumartesi günü Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılı bütçesi meclise sunuldu. Bu AK Parti hükümetlerinin on dokuzuncu bütçesi. Bu bütçe bugüne kadarkiler içinde en iddiasız olanı, milletten en kopuk olanı. Bu bütçede toplumun ekonomik sorunlarını çözecek tedbirler yok. Bu bütçede esnafın, işsizin, çalışanın, emeklinin faydasına ve feryadına cevap yok. Bu bütçede çiftçilerimiz için rutinin dışında bir destek yok. <coughs> Bu bütçede kira, vergi, sigorta primi ve borç altında inim inim inleyen, siftah yapmadan evine giden esnaf için bir destek yok. Devlet böyle zor günlerde milletinin yanında olmalı ama bu bütçede millet yok. Peki bu bütçede ne var? Mesela bu bütçede on dört yıl öncesinin kişi başı gelirine dönüş var. Mesela bu bütçede <coughs> sarayın ve devlet dairelerinin şatafatı ziyadesiyle varken işçi emeklisi için makyajlı enflasyon kadar memurlar ve emeklileri için üç artı üç zam var. Görünen o ki yeni yılda da millet sabretmeye devam ederken millete sabır diye tavsiye edenler lüküs hayatlarını devam ettirecekler. Mesela bu bütçede faiz var. Yandaş müteahhitlere ödemeler var. iki bin yirmi yılında yüz otuz yedi milyar lira olan faiz ödemeleri yeni bütçede yüzde otuz bir artışla yüz seksen milyar lira olarak görülüyor. Yolcu, araç geçişi, hasta garantileri için yandaş müteahhitlere yapılacak ödemeler artarak devam ediyor. Ez cümle, bu bütçenin özeti o meşhur şarkının sözleri gibi. Çekerim turnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye. Değerli milletvekilleri, Sayın Erdoğan'ın sıkıştığı anlardaki bir başka alışkanlığı da Cumhuriyete ve kurucu değerlerimize saldırmaktır. Cumartesi günkü müjde yetmemiş olacak ki, kendisi dün de bir üniversite açılışında yaptığı konuşmada makamını ve sahip olduğu her şeyi borçlu olduğu Cumhuriyetimize laf etmeden duramadı. Eğitim sisteminden bahsederken dedi ki, en çarpığın, en çarpığından Batı taklitçiliği Cumhuriyetimizin en büyük kaybıdır.
Neymiş? Cumhuriyet bu çarpık batıcı anlayışı faşist yöntemlerle dayatmış. Hadi oradan be. Hadi oradan. Hitler yerinde ters dönüyordur bugünlerin Türkiye'sini görse. Ben bunları niye akıl edemedim diye. Kendine gel Sayın Erdoğan. Beğenmediğin o cumhuriyet, dünyanın alkışladığı bir kalkınma hamlesi, bir medeniyet ölçüsüdür. Elbette eksikleri vardır. Ama böyle bir tarifi hak edecek kadar basit bir iş değildir. Hele Cumhuriyet'in eğitim hamlesine söz söylemek, senin gibi on sekiz yıllık iktidarı boyunca bakan üzerine batan, bakan atayıp defalarca eğitim sistemiyle oynamasına rağmen hala bir yol bulamayan birinin haddi de değildir, hakkı da değildir. Kalkmış, yıkılmış bir ülkeden Türkiye Cumhuriyeti'ni doğurmuş iradeye saygısızlık ediyorsun. Ayıptır, ayıp. Aziz milletim, Kafkasya'daki bu savaş bizlere bir kez daha diyor ki, Türkiye güçlü olmak zorundadır. Türkiye ekonomisiyle, siyasetiyle, diplomasisiyle, ordusuyla güçlü olmak, sağlam durmak zorundadır. Ancak bugünkü iktidarda bunu sağlayacak beceri de, vizyon da maalesef yok. Keşke olsaydı, maalesef yok. Şahsi ikbal derdine düşmüş bir anlayışın ne ülkeye ne de millete bir hayrı olmaz, olamıyor. Şahsi ikballerini koruyabilmek için her şeyi mubah görenlerin, milletin hazinesinden devletin kurumlarına el atmadıkları, ayarlarıyla oynamadıkları hiçbir kurum, hiçbir değer kalmadı. Bunun son örneğini Anayasa Mahkemesi tartışmalarında görüyoruz. Anayasayı korumakla, vatandaşımızın hak ve hukukunu kollamakla görevli Anayasa Mahkemesi sistemli bir şekilde tartışmaya açıldı. Önce ülkenin İçişleri Bakanı gider yaptı. Ardından küçük ortak koroya katıldı. Nihayetinde de Sayın Erdoğan daha önce de birçok kez örneğini gördüğümüz üzere meclis bir adım atarsa ben de desteklerim dedi. Son olarak Anayasa Mahkemesi'nin bir üyesi çıktı, kendi kurumunu siyasi malzeme yapmak isteyenlerin eline altın tepside istediklerini verip, istediği fırsatı, imkanı tanıyıp üzerine tüy dikti. Ne kadar acı. Sosyal medyada karşılıklı ışık yakıp söndüren polemiğin tarafları Türkiye'ye nasıl hasar verdiklerinin farkında bile değiller.
Anayasa mahkemeleri medeni dünyada demokratik ülkelerin vazgeçilmez kurumlarıdır. Görevleri bellidir. Karar verirken önlerine koydukları anayasa da bellidir. Buradan bir kez daha sesleniyorum. Türk devletinin temel taşlarıyla oynamaktan bir türlü yorulmadınız. Yargıdan elinizi çekin. Böyle diyoruz da çekmeyeceklerini biliyoruz. Ama biz iktidar olacağız, o ellerin hepsi oralardan çekilecek. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin halktan gizlenen Covid on dokuz vakalarını tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin uzaktan eğitim sürecindeki beceriksizliği, tableti veya bilgisayarı olmadığı için mağdur olan öğrencilerimizi tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin Türkiye'nin dış politikadaki yalnızlığını ve düştüğü zor durumu tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin şiddet gören, öldürülen kadınlarımızı, tacize, tecavüze uğrayan çocuklarımızı tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin sekiz liraya dayanan doları, işsiz gençlerimizi ve geçinemeyen insanlarımızı tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin anayasal kurumları nasıl güçlendirebileceğimizi tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin seksen üç milyon vatandaşımızın yeniden adalete güvenmesini nasıl sağlayacağız onu tartışalım. Ama siz bunları tartışmayı istemezsiniz. Çünkü bunları tartışmak işinize gelmez. Çünkü hakikati konuşmaya, milletin dertlerini tartışmaya artık yüzünüz yok. Çünkü sizin derdiniz memleketin dertlerini çözmek değil. Çünkü sizin derdiniz Anayasa Mahkemesi'yle değil, sizin derdiniz bizzati hukukun kendisiyle. Yoksa kendi atadığınız üyelerden kurulu bir yüce mahkemeden hala mutsuz ve hala huzursuz olmanızı nasıl açıklayacağız? Sizi mutsuz eden Anayasa Mahkemesi değil, hukukun ve adaletin ta kendisidir. Ama maalesef bunda bile dürüst değilsiniz kardeşim. Dürüst olun, dürüst. Madem anayasal düzenden, hukuktan, adaletten, demokrasiden rahatsızsınız, e o zaman gelin Erdoğansal düzeni tartışalım. Yiğit olun, mert olun, dürüst olun, çıkın deyin ki ben tek adam olmak istiyorum. Demokraside yok, hukukta yok, adalette yok.
Buna literatürde sultancıl yönetimler deniyor. Bunu tartışalım. Dürüstçe isteyin bakalım bu millet ne diyecek? Çadır yönetim sistemini, kabile demokrasisini tartışalım. Çıkın adam gibi gerçek niyetinizi milletimizin yüzüne söyleyin. Arkadan dolanmayı bırakın. Birilerini kullanmayı bırakın. Bir taraftan çıkıp kürsülerden burası kabile devleti değil diyeceksiniz. Öbür tarafta küçük ortağına Anayasa Mahkemesi'ni istemezük dedirtmek ne dürüstlüğe, ne ahlaka, ne de devlet insanlığına yakışmaz. Değerli milletvekilleri, adalet yalnızca mahkeme salonlarının konusu değildir. Adalet için atılacak ilk adım adil olmaktır, adil olmak. Hele devlet yönetiyorsanız adil olmak boynunuzun borcudur. Türkiye'nin son yıllardaki en büyük sorunu da tam olarak budur. Devlet yönetenler siyasette adil olmalıdır. Yargıda adil olmalıdır. Ekonomide adil olmalıdır. Adil olursanız milletin hakkını, hukukunu, hazinesini korursunuz. Aksi halde milletin hakkını çiğnetir, hazinesinin yağmalanmasına neden olursunuz. Bakın size bir örnek vereyim. T M S F bir milyon lira bile ödeyecek durumda olmayan bir şirkete ihalesiz bir iş veriyor. İşin tutarı ne kadar biliyor musunuz? bir milyar üç yüz yirmi dört milyon lira. Kasasında bir milyon lirası bulunmayan bir şirkete gücünün bin üç yüz yirmi dört katı büyüklüğünde bir işi hem de ihalesiz veriyorlar. Sonra ne oluyor? Çapının çok üzerindeki işi alan firma haliyle işi tamamlayamıyor. Yarım bırakıyor. Bu durumda ne beklersiniz? Bu firmanın ceza ödemesini beklersiniz değil mi? Daha çok beklersiniz. Sayıştay'ın incelemesinde anlaşılıyor ki bırakın ceza ödemeyi, bu firma milletin hazinesinden kırk beş milyon lira tazminat alıyor. Kasasında bir milyon lira yokken bir nokta üç milyar liralık iş alıyor. Yapmadığı işin sonunda da devletin kasasından kırk beş milyon lira alıyor. Kasasında kırk beş milyon lira oluyor. Böyle bir garabet olur mu?